Çok teşekkür ederiz. Alkışlar Tamay Bey için, grubun en genç üyesi olduğundan bahsetmiştik efendim. Kendisi gıda mühendisi okuyor, ikinci sınıf öğrencisi. Okumayı seviyor.
Evet.
Kendi dalı dışında da zannediyorum, değil mi?
Evet. Kitap, romanlar.
Çok güzel. Hareketlisiniz maşallah. Kamp yapmayı severmişsiniz.
Evet.
Var mı başka uğraşlarınız?
Seyahat. Daha çok sosyal aktiviteler, seyahatler, arkadaşlarımla vakit geçirmeler.
Fırsat bulabiliyor musunuz bu aralar seyahat yapmaya?
Yani şu an değil.
Zorlu zamanlarda.
Şu an bulamıyorum.
Hadi hayırlısı bakalım efendim.
Evet.
Gördünüz mü Elif Hanım'ın başına neler geldi?
Çok başarılıydı ama yani o an akla gelmedi sadece. Yoksa kesinlikle bulabileceği bir kelimeydi.
Şans. Çok önemli bir faktör ne yazık ki şans efendim.
Evet.
8900 puana ulaşacaktık. 6900 puanla idare etmek durumunda kaldılar. Siz yine çıtayı 8000 ve ötesine kondurun. Olur mu?
Umarım. Umarım.
Başlayalım mı peki?
Başlayalım.
Buyurun gelsin. Diyor ki adını dişlerin taç dokusuyla paylaşan bir çiçektir. Aynı zamanda bir kadın ismi olarak da kullanılır bu kelime.
Harf alayım.
Aldık. Dişlerin taç dokusunun ismidir.
Mine.
Bir çiçeğin ismidir. Aynı zamanda bir kadın ismidir. Geliyor yenisi. 4 harflidir. Buyurun şöyle sorulmuş. Hristiyanların her yıl 25 Aralık'ta Hazreti İsa'nın doğum gününü kutladıkları yortu.
Noel.
Nedir?
Noel.
İşte odur. Daha uzun uzadıya düşüneceğiniz sorular da var. Mesela laf kalabalığı yapılmış ama cevap çok basit. Araştırıp öğrenilmesi, düşünülüp çözümlenmesi, bir sonuca bağlanması gereken durum.
Sorun.
Üstadım, tebrik ederim. Bu işi biliyorsunuz. Haydi gelsin yenisi. Bu seferki kısacık bir soru. İnsan gövdesi.
Bünye.
Bünyeden çok gövde.
Beden.
Bedenin içerisine kollar mollar şu bu da girer. Bu böyle hani iri yapılı insanlara gövdeli değil de iri cüsse.
Cüsse.
1700 oldu. Kasa 6 harflidir, tek kelimedir. Rahatça çözersiniz. Dümdüz sorudur. Görelim efendim, görelim. En iyileri seçmek için beğenilmeyenleri ayıklamak.
Eleme. Elemek.
Elemek 600 puan daha demek. İşte 6 harfli cevaplar. Bitiyor onlar. Bu 6. soru. Isınmak veya yemek pişirmek için kullanılan üstü açık ayaklı ocak. Artık ısınmak için kullanılanları yalnızca dekoratif birer öge. Ama yemek pişirmek için kullanıyoruz. Ne deriz?
Mangal.
Ne deriz?
Mangal.
Mangal deriz.
2900 oldu kasa. Göz açıp kapayıncaya kadar geldik yarışmanın tam ortasına. 7 harfli cevapları arıyorsunuz artık. Şöyle bir soru çıkıyor karşınıza efendim. Buyurun. Sürgülü mobilya gözü. Yapıştırın.
Çekmece.
Nedir?
Çekmece.
Çekmecedir. Tamay Bey. Çok güzel geldik buraya kadar. Bir tanecik harf aldık.
Sürem ne durumda acaba?
Süreniz mi? 3 dakika. 3 dakika değilse de 2 dakika 50 saniye. Gayet yeterli bir süre. Dörtte birini halledip soruların yarısını cevapladınız. Yarısı sizi bekliyor. Aynı hızı sürdürün. Neredeyse 1 dakika 2 dakika arttırırsınız. Bence daha da rahat edip harf almaktan kaçınmak mantıklı olur.
Tamam.
Ne dersiniz?
Evet.
Buyurun o zaman ikinci 7 harfli cevaba doğru ilerleyelim. İncinmiş, kalbi kırılmış.
Buruk tarzı şey mi acaba? Alınma.
Farsça kökenli bir kelimedir bu. Fakat unutulmuş bir kelime değildir. İncinmiş.
İncinmiş.
Kalbi kırılmış.
Harf alayım.
Aldık bir harf. Nokta nokta olmak, incinmek.
Gücenme değil.
Hayır. Farsça kökenli bir kelime ama yaygın kullanılıyor hala.
Bir harf daha alayım.
Kalbini kırmak istemiyorum. Seni incitmek istemiyorum. Seni nokta nokta etmek istemiyorum. Arkadaşlarının yanında seni nokta nokta etmek rencide 500 puan değerindedir.
Rencide.